Merhaba arkadaşlar, Gameplayer'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle map tanıtımlarından biri yapacağız. Yani World, yani şu. Şöyle yazıyordu, bilmiyorum. İlk şu eve bakalım. Şurası yol, yani şuradan bir yol geçiyor o kadar. Ama nereye gittiğini merak ediyorum, bir dakika bakalım. Burada bir şey var bak. Köy. Evet, burada köye gidiyormuş. Ne güzel. Neyse arkadaş ışınlanalım. Yani böyle bir ev vardı daha demin yanımıza. Neyse, burada ne olduğunu anlamadım. Sen de yanımda kuzenim.
Futbol sahası.
He, yanımda kuzenim ama ta, ata var. Ta nereden çıktı? Yine ta diyor. Burada chestler varmış. Neyse, içi boş zaten. Kesin içi boştur. Bunların da içi boş. Biliyorum bak, havuz yapmışlar adamlar ya. Havuz değildir kesin ama o neyse. Aa, arabamı evin içinde araba mı ne olur ya? Evin içine araba koymuşlar. Güzelim araba mahvolmuş. E burası nere? Lan bir git. E, mutfak galiba. Hadi bir çık. Neyse. Düğme ne bok anlamadım. Efe bir dakika. Ya. Hadi boşluk tuşuna iki gel bassana. Boşluk tuşuna iki gel bas, belki ışınlanacak. Şey olacaksın, uçacaksın. Güzel yermiş de buraya niye mer-, buranın amacı ne onu anlamadım. Neyse şuraya bir bakalım. Aa, burası ne? Futbol sahası değil mi? Galiba.
Futbol sahası.
Ya futbol sahası ya da hiçbir bok değil. Amaçsızlık.
Adamlar keyiften yapmıştır.
Ha bak. Güzel. Neyse tamam gidelim. Ee, burası ne lan? Yatak. Yatak. Evet yatak galiba. Sanırım ama. Burası tuvalet sanırım.
Ne tuvaleti?
<laughs> Yok lan burası.
Havuza benziyor ya.
Yok havuz değil bura. Aklıma gelecek. Burası banyo. Lavabo hani yıkanıyorsun ya, duş yeri.
Olabilir.
E burası nereye gidiyor? Dur bakacağım. Dur bekle Efe. Tamam aldık. Bir dakika.
Ne? Efe'ydi daha deminki ses yapan. Efe ses az geliyor. Aa bak güzelmiş bura. Aa çimenlik. Ne yapacaksın lan burada çimenlik tabii. Aa helikopter.
Helikopter sahası yapmışlar.
Mal helikopter çağırma alanı. Helikopter alanı. Yukarıda helikopter alanı var. Harbi. Aa bak, aa şam yeri. Bak. Şunun amacı ne?
Mangal.
Olabilir. He? Helikopter olacaktı yok bir de. Aa yol. Yarım yol. <laughs> Aa burası şehir ya benim bildiğim. Gel gel. Yani şurası ne olur yani süslük yer işte.
Ne var
Gezili, gezme yerine. Oğlum senden ses çıkmıyor ya, sen bir dur. Sen yanıma gel. Ya burası ne ya? Hayvanat bahçesi galiba. Aynen de öyle. Ama üstünü kapatmayı unutmuşlardı. Hayvanlar gezecek, gezecek keyiflerince. Dur oğlum, adamların emeğini mahv mahvetmeyek. Kesin hep aynı. Bura nere lan? E tamam amaçsızca bura. Ee, nereye gitsek yani şuraya eve bakalım şöyle göz göz gezdirek. Göz gözdürek. Çok malcı oldu. Bura ne? Araba park etme yeri burası tahminimce. Ama hiç araba yok. Demek kapalılar. Burası piz-, pizzacıya benzetmişler galiba. Pizzacı yapmışlar. Abi sen işte gez. Bana niye bakıyorsun ki? Aa bak tavuk kafası yapmışlar. <laughs> Aa burada anlamadım bunun ne olduğunu.
Şey donat.
Hani donat olabilir. Evet donatçı. Aa, araba park yerine nasıl gidiyorlar bak. Geliyor. Ama adamlar düşünmüş ya birazcık. Güzel olsun. Ha burası şey piknik yeri kesin öyle. Şuraya bakmak istiyorum. Arka, adamlar hiç emeğe saygı diyorum adamlara. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Demiyorum.
Ama güzel yapmışlar.
Evet aynen. No sıkıntı. Ben burayı full gezeceğim mi ya?
E, burası boş. Buz pisti mi ne? Ha bura ev gökdelen. E, burası hızlı yine geçmeye çalışıyorum. Fazla zaman harcamasın diye. Bir bok anlamadım. Fikri olan söyleyebilir yani arkadaşlar. Ee, sonra nereye gitsem ben şu parkın oraya gidecektim, dur. Daha sonra taraf var.
Buranın amacı ne?
He burası ben de bilmiyorum. Araba yıkama yeri mi lan bura?
Herhalde.
Böyle bir gibime gel. He bu evin amacı da yok, tamam. Ev yani normal ev. Aa üst geçit. Dur bir dakika.
Bir dakika şeyler geldi.
Böyle daha güzel olur. Kim? He buranın da amacını bilmiyorum. Aynen buranın da. Oo gökdelen mi bura ne? Kim ne?
Ne zaman görmüşsüne benzettim.
İyi ki onlar değil.
Gelsene. Ya oğlum bu gece bu değil ha.
Biliyorum. Hayır o yüzden demedim ki ben.
Niye?
Video çekiyoruz yani. Konuşma falan olur. E buranın içine gireceğim lan.
Bence de değil. Bakalım ne halta benziyormuş.
Muş ama muş. Muş'a gar yağmıyor maalesef. Da bir gir. Ha girdim.
Adamlar bir oda yapmış falan filan işte ya. Bu bir halta yaramaz ki.
Hayır burası şey neyse ya. Koymuyorum yerine. Uğraşamıyorum onunla. Araba park etme yerleri olur yani. Burası o galiba.
Burası o.
Öyle bir yer galiba.
Evet burası o.
Ya da öyle bir şey değil. Normal ev galiba. Araba park etme yeri ya da normal ev.
Gökdelen yapmışlar buraya da.
Zaten görmüştük orayı.
Yok orayı görmedik. Başka bir
Gördük. Buraya gördük.
orayı görmedik.
Şimdi geri gidiyoruz. Bak sen görmemiş olabilirsin.
Evet, Anıtkabir'e benzetmişler.
Anıtkabir. Anıtkabir değil o.
Aynen. Anıtkabir'e benzetmişler.
Şu tarafta bak. Ana buralara baktık mı biz?
Baktık donat evi.
Şöyle şuraya.
Oraya bakmadık.
Ha kaykay, kaykay alanı var. Güzel. M S I. Bura ne lan? Dur.
Telefoncudur. Yok.
Banka. Sanırım.
Tamam.
E bakmadığımız yer var mı ya? He şura var. Basket sahası. O süper, benim en sevdiğim meslek.
Senin on tane şeyin var da.
Ne?
Kickbox'tan madalyaları.
Ya bir git, tamam var olamaz mı sahne. Neyse. <laughs> Eşya çerçevesine ne koymuşlar?
Dur game mode'dan çıkacağım. Çık hadi oradan. Çık hadi lan. Ha, kar koymuşlar.
Kalanı topla bence.
Ya buranın evin içi boş. Burada işte boş. H I ne lan? H ne la? Banka mı ne bu? Ne cahil insanız. Adamlar H mı yazmış, biz bir şey anlamıyoruz.
Ne halt?
E, burada devreler var. He, şunun yanması için.
Buraya gelmiştik.
Evet. Onu hatırlıyorsun ama. Aferin sana. Dur.
Kapısı olan yere niye bakmıyorsun? Kapısı var.
O ne, nerede? Kapı yok buna bak.
Öncekinde kapı vardı. Buralara geldik.
Şşş. Bak basketbol oynayacağız. Vurdu. Olmadı. Dur bir daha diyeceğim. Basket.
<laughs>
Az bir dakika. Kar içinde mi kalmışlar?
Yok.
Evet. Bırak lan onu. Siz araksız.
Hmm, geldik buralara ya.
Zaten buradaydık, bir yere gitmedik. Bu ne oğlum? Mal şeyler yapmışlar.
Bura banka ya.
Banka değildir ora.
Banka nerede ya?
Bankayı sanırım geçtik. De belki banka yok.
Bura ne tip bir yer yap.
Şart mı bankanın olması?
Ben ne bileyim, şehir yapmışlar. Bankanın da olması lazım. Ay şu ışıkları al. Tümünü topla.
Toplamıyorum. Kırıyorsun, eline vermiyor sana. Şu an yarıcılık modundayız. Ses geliyor biraz. Çok az az. Zor duydum ben.
Evet.
Avusar hiç duymuyormuştur. <laughs> Ee, götürecek daha yer var mı?
İlerlere doğru gidelim.
Ee, şurada havuz var. Evet. Bura yol. Yolun bitimi gibi bir şey işte. Ha, ışıklar var bak şurada.
Bir bakalım şu.
Işıklar.
Evet, adamlar çok uğraşmış.
Ha şey.
İksir.
Güç iksiri. Kuvvet iki.
Ve yol devam ediyor.
Edemeyim mi? Edemez mi? Edemeyeyim mi?
Bir yere gidebilir biliyor musun?
Evet.
Bir bakalım. Aynen bir yere gidiyor. Ağaçlık alana gidiyor işte. Kulübe falan.
Ne yazdığını bilmiyorum. Voy falan yazıyor işte. Her neyse sonra şuraya bir bakalım. İzinsiz girdik ama neyse. Sahibine ba sahibi başlasın bize. Sen mi attın lan oku? Orada aynı futbol alanı gibi bir şey var işte. Orada yanıyor kamp yeri.
İn aşağı.
Kapat şu şarkıyı Efe. Ağaç ev.
Oyuna güzellik. Aa, yataklar.
Aa burası güzelmiş. Fakirsizlikten iyidir. Bizim gibi fakirlerden iyidir. E, tamam bir şey yok buralarda, tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için videoyu çok teşekkür ederim. Bu arada abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir de Efe'ye de teşekkür ederim. Hayır, aa bak şurada.
Şurada binalarımız var.
Şurada de, denizimiz var. Güzel. Neyse iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.